Hadi başlayalım. Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Öyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam? Hadi başlayalım. Kullandıkça azalan ya da biten bir şey mi bu? Canlı mı peki? Gözleri var mı? Kanatları var mı? Hmm. Peki bu şeyin kanatları var mı? Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti. Peki bu şey mikrodalga fırından daha büyük bir şey mi? Peki kuyruğu var mı?
Ja, det som inte du vet att det man kan inte vara sådär. Ja, man kan inte vara det. Oh.
Bu tüylü bir şey mi? Sen düşün düşün otur. Çiftlik hayatında bulunan bir şey mi? Basacağın zaman beni uyandırırsın. Havaya kaldırabilir misin bu şeyi?
Peki ulaşıma yardımcı olur mu?
Ja, det som inte du vet att det är, man kan inte sådär. Ja, man kan inte vara det.
Hmm, bu şey yenebilir mi? Sen düşün düşün. Otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim. Üzerine oturulur mu bunun? Basacağın zaman beni uyandırırsın. Bastı mı? Ha, basmadı mı daha? Hmm. İş yapmaya yardımcı olur mu bu? Ha, buldum galiba. E, bu şey e, e, insanları taşıyabilir mi?
Ja, det som inte du vet att det är, man kan inte sådär. Ja, man kan inte vara det.
Bu şeyin kolları var mı? Sen düşün düşün. Otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim. Peki aynı anda birden çok kişi kullanabilir mi bunu? Basacağın zaman beni uyandırırsın. Bastı mı? Ha, basmadı mı daha? Hey, büyük kulakları var mı?
Bunun rengi siyah beyaz mı yoksa? Sen düşün düşün. Otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim. Hmm. İyi vakit geçirmek için kullanır mısın bu şeyi? Basacağın zaman beni uyandırırsın. Bastı mı? Ha, basmadı mı daha? Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim? Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şş, bir oyuna daha var mısın?